Merhabalar. Bu videoyu izlemeden göremeyeceğiniz birçok Minecraft şeyini size bu videonun içinde göstermiş olacağım. Ve eğer gerçekten de bu videonun içinde daha önceden hiç fark etmediğim bazı şeyler olursa abone ol. Gelin bir kamp ateşini söndürelim ve üstünde gözüken şekle bakalım. Evet, bir kedi yüzü gibi değil mi? Bakın, acaba bu kedinin yüzü mü? Wither'ların kafalarını sanırım bilmeyenler yoktur. Ve eğer katman kayasını doğru bir şekilde sıralarsanız Wither kafasını görebilirsiniz. Ama bu dokuyu elde etmek oldukça zor. Bir meşale ve bir şalteri yan yana koyup dikkatlice bakarsanız ikisinin de dokusunun aynı olduğunu fark edeceksiniz. Şöyle yan yana da bunları atalım. Gördüğünüz gibi sadece farklı renkteler ama dokuları aynı. Evet ve şu anda son sürümde oynamama rağmen kazmalarda gördüğünüz gibi yanlarında böyle bir açıklık var. Bu çok saçma bir şey. Bunu Mojang umarım düzeltir. Gördüğünüz gibi ufak böyle kazmada boşluk var. Nereye tutarsanız orası içinden gözüküyor. Gerçekten tuhaf. Daha önceden kürsünün herhangi bir slotumuzdayken slotun dışına çok ufak da olsa bir pikselinin dışarıya taştığını görmüş müydünüz? Bu aslında bazı oyuncular için rahatsız edici olabiliyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir slotta da olsun üstündeki ufak bir yerden taşıyor. Tuhaf bir durumdur ki zombiler bu şekilde böyle raylardan geçemezler. Ama böyle çok nadir durumlarda rayları birleştirdiğinizde falan içeri geçebilirler. Onun haricinde böyle bir yerde, özellikle de mineshaft'lerde böyle bir alanla karşılaştıysanız, burada ray üstte de tahta varsa bir zombinin kesinlikle buradan içeri doğru gelemeyeceğini göreceksiniz. Şunu kıralım şöyle, bakın nasıl içeri geliyorlar. Ve rayları bu şekilde birleştirdiğinizde tam köşesinde sanki demir bir kazma duruyormuş gibi olur. Kitaplıklara dikkatlice baktığımızda buradaki bazı kitapların aslında bir Among Us karakterine benzediğini görebiliriz. Yani Among Us karakteri aslında olamayacak kadar bu kitaplıklar eski olsa da yine de böyle beyaz çizgili olan kitaplarda sanki bir <laughs> Among Us karakteriymiş gibi dururlar. Belki birçoğunuzun dikkatini çekmiştir ama deniz fenerlerine dikkatlice bakarsanız hareketli olduğunu görürsünüz. Sanki üstünde bir şey dışarıya doğru böyle yayılıyormuş gibi duruyorlar. Gerçekten aslında deniz fenerleri çok güzel duruyor. Eminim ki gazların aslında ağladığını biliyorsunuzdur. Ama dokularına gerçekten de dikkat ederseniz gözlerinden de ağladığını anlayabilirsiniz. Tuğla bloklarına baktığımızda aslında bazı kenarların birbirleriyle eşleşmediğini görebiliriz. Gördüğünüz gibi birbirleriyle bunlar hiç eşleşmiyor ve biraz aslında rahatsız edici olabiliyor. Gördüğünüz gibi şu kenar özellikle de çok tuhaf duruyor ve bu hep böyle gerçekten de rahatsız ediyor. Ama üst üste falan koyarsanız daha güzel durur. Bu rahatsız etmez ama gördüğünüz gibi şöyle bir açıyla eğer bakarsanız çok da rahatsız ediyor. Evet, piglinler. Yani aslında piglinler uzun bir süre bakarsanız sanki bir piglin değil de bir domuz şapkası takan anime bir kıza benziyorlar sanki.
Ve evet, bu piglini bariyerle buraya kapattım. Asla buradan kaçamayacak. Asla. Eğer dikkatlice bakarsanız balıkçı köylülerin üzerindeki balık dokusunu önceden oyundan kaldırılmış olan bir eski balık dokusunun olduğunu anlayacaksınız. Evet, belki bunu biliyor olabilirsiniz ama yine de göstermek istiyorum. Kütüphaneci köylüye baktığınızda sıradan... Lan git lan, gelsene buraya. Dur, kaçıyor bir de ya. Kütüphaneci köylüye baktığımızda sıradan bir şapka taktığını düşünebiliriz. Ama aslında o kitaptan bir şapka takıyor. Evet, o kadar fazla kitapları seviyor ki. Bir de kaçmasa şurada. İlla bunu da Piglin gibi görünmez hapse alacağız. Ve evet, bunu da göstermeden geçmek istemem. Eğer rahip köylüye dikkatlice arkasındaki pelerine ya da bu taktığı her neyse ona baktığınızda Creeper suratının olduğunu göreceksiniz. Evet, muhtemelen bunu fark etmişsinizdir ama yine de bunu da göstermek istedim. Creeper suratı takıyor. Nilüferler. Evet, bataklığın vazgeçilmez bitkileridir. Bataklıkta değilim şu anda ama olsun, önemli olan bu değil. Nedense sadece benim mi dikkatimi çekti bilmiyorum ama sizce de bunlar çok fazla Pac-Man'e benzemiyorlar mı? Yani bilmiyorum. <laughs> Ben bunları çok fazla Pac-Man'e benzetiyorum. Bu da böyle bir ilginç bir şeydi. Elbet ki terakota bloklarını biliyorsunuzdur. Birleştirince böyle şekiller oluşabiliyor. Ama asıl göstermek istediğim bu değil. Terakota bloklarını bu şekilde birleştirirseniz şurada <laughs> sanki bir penguenin yarısı kafası böyle duruyormuş gibi oluyor. Bu da gerçekten de çok ilginç duruyor. Evet, sanırım bunu anlamanız için gerçekten çok sıkılıyor olmanız ve uzun bir süre kedinin gözünün içine bakmanız gerekiyor. Eğer bu renkteki bir kediye uzun bir süre bakarsanız aslında iki tane gözü değil de bir tepe göz gibi olduğunu görürsünüz. Ortadaki siyah çizgisi sanki o gözünün göz bebeği gibi falan duruyor. Gerçekten çok ilginç duruyor aslında ama bunu benim anlamam için bile uzun bir süre kedinin gözüne bakmam gerekti ve artık bundan sonra kediye sanki iki göz değil de ortada tek büyük bir gözü varmış gibi bakıyor olacağım. Lamalar size bolca tükürürler. Lamaları birçok kişi sevmeyebilir. Ama lamalara gidin yakından iyice bir bakın ve şunu fark edeceksiniz. Lamaların burnu sanki bir yüze benziyor. Evet, gerçekten çok ilginç. Bir lama daha spawn edelim. Her lamanın sanki burnunda farklı bir yüz varmış gibi duruyor. Gerçekten de tuhaf. Eğer End'teki End kristallerine dikkat ederseniz bu kristallerin altında katman kayasının yeni dokuda ama sanki altında böyle bir cam çerçevenin içinde gibi duran katman kayasının eski dokuda olduğunu göreceksiniz. Şu anda zaten eski katman kayası dokusunu ve yenisini yanında görüyorsunuz. Yani bence Mojang'ın bunu düzeltmesi lazım. Gördüğünüz gibi bu alttaki eski bir tasarımda duruyor. Gerçekten <laughs> biraz saçma duruyor. Evet, eğer bu dediğimi yaparsanız tek bir avantajı olacaktır. O da arkadaşlarına hey bakın Minecraft'ta benim bir AirPod'um var diye hava atabileceksiniz. <laughs> Yani demir botu bu şekilde ters bir şekilde çevirin ve bir AirPod gibi gözüksün. Gerçekten <laughs> ilginç. Evet, tabelalar gerçekten ama gerçekten çok kullanışlılardır. Ama şöyle bir sorun var ki tabelalara dikkatlice yakından bakarsanız Tam duvarla tabela arasında ufak bir boşluğun olduğunu görürsünüz. Bence bu da düzeltilmesi gerekiyor. Tabela gerçekten tuhaf duruyor. Bir tane daha şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi tabelayla duvar arasında bu şekilde rahatsız edici bir boşluk var. Biraz önce tabelaların duvara tam olarak yapışmadığını gördünüz ve rahatsız oldunuz değil mi? Evet, o zaman sıkı tutunun, daha çok rahatsız olacaksınız. Çünkü aynı şekilde merdivenler de duvara değmiyorlar. Birkaç böyle piksel yandan bakınca gerçekten de rahatsız edici oluyorlar. Abi şunu düzeltin ya, duvara yapışık olsun bari ama o zaman da gerçi direkt piksel böyle yapışık gibi duruyor. Buna bir çözüm bulun bence. Böyle tuhaf duruyor. Kaplumbağa yumurtalarıyla elmasların tasarım olarak boyutlarının aynı olduğunu biliyor muydunuz? Bu şekilde elimizde tuttuğumuzda ikisinin de tıpatıp aynı bir tasarımlı olduğunu fark edebiliriz. Sadece dokuları farklı bir şekilde tasarlanmış. Evet, bu maddemizde ise simetri takıntısı olanları gerçekten rahatsız edecek bir şey var. O yüzden simetri takıntınız varsa bu maddeye geçebilirsiniz. Ama yine de merak ediyorsanız şöyle kitap ve tüyü alıp bakalım. Sayfanın yarısına dikkat ettiğinizde bu kırmızı çizgilerin sayfanın yarısından itibaren bir piksel sola doğru kaydırılmış olduğunu göreceksiniz ve sayfanın aşağısına kadar bir piksel solda devam ediyorlar. Ve demiştim, <laughs> evet, gerçekten rahatsız edici. Eminim ki şu anda Minecraft'ta da ne kadar simetri hatası varmış ya diyorsunuzdur. Ama gerçekten de çok var. Hatta şu anda size bir tane daha göstereceğim. Duman fırınının altından eğer bakarsanız ona bu şekilde böyle sağ üst tarafındaki koyu bir pikselin diğer tarafta olduğunu görürsünüz. Yani bunu neden yaptıklarına dair hiçbir fikrim yok ama diğerleri tam olması gerektiği gibi yerli yerindeyken o farklı bir yere doğru bakıyor ve bu da yani kötü bir şey, yani simetrik durmuyor. Kesilmiş kum taşının yakınından bakarsanız yine bir hata, hayır tamam, bunda bir hata yok bu sefer ama şöyle ilginç bir şey var. Hemen kaynak paketi olarak değiştirerek Programmer Art'ı seçiyoruz ve Programmer Art'ta bu kum taşına baktığımızda şurada sanki kazınmış iki harfi gibi, iki harf değil bu arada, iki numarası, iki numarası olduğunu görebilirsiniz. <laughs> Yani bu ilginç, yani neden böyle iki harfi var burada? Çok tuhaf duruyor. O harbiden de iki harf var. Dur şuradan gölgeli taraftan sanki aynen buradan daha çok belli oluyor. Bildiğiniz şöyle bir iki harf yapmışlar. Garip. Nether tuğlası ve oyma Nether tuğlası. Oyma Nether tuğlasının üzerinde Wither yüzü var. Oyma kum taşının üzerinde Creeper suratı varken kırmızı oyma kum taşının üzerinde bir Wither var. Oyma cilalı karataşa yakından bakarsanız Piglin veya zombi domuz adam burnunun olduğunu görürsünüz. Şöyle bir tane daha koyalım. <laughs> Dünyalılar zaten hemen zombi domuz adama dönüşüyorlar ama yani burunlarının deseni sanki, aa, ateş topu verdi ona. Sağ ol, teşekkür ederim. Burnunun deseni sanki bunun üstüne yapılmış gibi duruyor ve aslında bir saniye yeni fark ettim. Sanki bir tık yüze de benziyor bunlar. Garip. Evet, Biliyorsunuz ki Minecraft gibi birçok oyunun vazgeçilmez olayı hotbarlardır. Bu yani eşya slotlarımızdır. Eşya slotlarımızı şöyle daha güzel bir yere böyle denk getirip yakından incelerseniz bu hotbarların Minecraft'ın eski kum dokularının aynısı olduğunu göreceksiniz. Yani bu da böyle bir şekilde hotbarlar kum dokusuna sahip arka planları. Bu da gerçekten ilginç. Hatta şöyle hafif böyle beyaz yerleri tuttuğumuzda bile sarımsı bir renk gibi bir şey oluşuyor. Sonraki videomda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve gösterdiklerimden de işinize yarayan şeyler olduysa bir abone olmayı düşünün. Gerçekten çok desteklemiş olursunuz. O zaman kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.